Teknologlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşacağım konu yapay zeka. Ama neyin yapay zekası? NVDA'nın yapay zekası. Şimdi arkadaşlar ben bu yapay zeka olayını NVDA tarafında ne zamandır takip ediyorum. Ekran okuyucular özelinde de NVDA'ya bir ilgim var. Çok sevdiğim bir ekran okuyucudur. Anlatımlarımdan da zaten biliyorsunuz, anlatımlarımın neredeyse hepsi NVDA ile ilgili. Öyle de olacak muhtemelen. NVDA tarafındaki yapay zeka. Şimdi NVDA'da yapay zeka olayı ne? Şimdi aslında NVDA'da yapay zeka olayı yok değildi. Nasıl yok değildi? Ya vardı ama eklentilerle vardı. İşte yani NVDA kullananlar aslında bu yapay zeka olayının, yapay zeka dünyasının tamamen de dışında değildi. İşte Cloud Vision vardı ücretsiz olarak. Sonra ücretli olarak bazı eklentiler vardı ki aslında onların da ücreti şeyden geliyor. İşte yapay zekanın API'ını satın alıyorsunuz. Onu işte API anahtarını giriyorsunuz, kullanıyorsunuz gibi. Bu NVDA tarafındaki şu anda benim bahsedeceğim yapay zeka olayı peki nedir? NVDA'nın kendi çekirdeğinde olacak bir yapay zeka. Bu tamamen ücretsiz olacak. Çünkü NVDA'nın zaten temel işte felsefesidir, anlayışıdır. Ekran okuyucunun kendisinin ve ekran okuyucuya gelen özelliklerin ücretsiz olması. Evet, NVDA tarafında ücretli eklentiler var. Ama şunu unutmayın. NVDA'da kullandığınız eklentilerin neredeyse çoğunu, neredeyse hemen hemen hepsini diyeyim, yani bazı böyle birkaç eklenti var bildiğim kadarıyla. Bunları NVDA'nın firması yani NV Access geliştirmiyor. Bir kere bunu bilmek lazım. Bu eklentileri NVDA kullanan topluluk, gönüllüler bunlar geliştiriyor. Yani eklenti de ne demektir zaten? NVDA'nın kendisinde olmayan veya olması beklenen, olması istenen özellikleri işte küçük bir programcık diyeyim aracılığıyla NVDA'ya dahil etme, NVDA'da kullanabilme. İşte yapay zeka olayı da böyleydi. Yapay zeka olayı da böyleydi. Bugüne kadar eklentilerle kullanıyorduk. Yani NVDA tarafında biz bunun dışında değildik aslında. Hatta 2019'dan beridir varmış. Eğer tarihini yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da lütfen beni düzeltmekten çekinmeyin.
Şimdi bu çekirdeğe gelecek yapay zekanın bir kere ücretsiz olduğunu söyledim. Başka ne olayı var? Arkadaşlar, bu yapay zeka yerel olarak çalışacak. Yani yerelde çalışacak. Ne demek bu? Biraz daha açayım konuyu. Yani herhangi bir sunucuda çalışan yapay zekaya internet aracılığıyla bağlanmayacaksınız. Örnek mi vereyim? Şöyle, mesela TalkBack kullanıyorsunuz. TalkBack'te resim açıklaması almak istiyorsunuz. Bu resim açıklamalarını nereden alıyorsunuz? Gemini'den. Gemini'nin, yani internetle Gemini'nin sunucusuna bağlanıyorsunuz. Ondan istiyorsunuz açıklamaları. Bu şekilde alıyorsunuz. Yani siz aslında işte paylaştığınız fotoğraflar falan, eğer yanlış bilmiyorsam, o yapay zekalara gönderiyorsunuz. Onları sunucularına gönderiyorsunuz. Onlar da işte analiz ediyor. İşte bak bak böyle işte fotoğrafta şu var bu var işte gibi geri bildirimlerde bulunuyor. İşte veya JAWS, mesela JAWS'ta nasıl? İşte o da ChatGPT'yi kullanıyor yanlış bilmiyorsam. Bir ara çünkü kontrol ettiğimde öyleydi. Hala öyle mi bilmiyorum ama ChatGPT'yi kullanıyordu. İnternet bağlantısı gerektiriyor bu arada bunların ikisi de. Çünkü yani yapay zekalarla iletişim kurabilmek için. Şimdi bunlar böyle olduğu için bunlar yerelde çalışan yapay zekalar değil. Ama NVDA'da öyle değil durum. NVDA diyor ki benim getireceğim yapay zeka bir kere kaynak olarak bir sunucuyu değil, sizin kendi cihazlarınızı kullanacak. Sizin kendi cihazlarınızda çalışacak. Ama merak etmeyin. Yani bu yapay zeka bizim cihazlarımızı öldürecek bir şey değil. Yani öldürecek derken yani sistem kaynaklarını aşırı derecede kullanacak bir şey değil. 200 küsür, yani 230 megabayt boyutunda olması lazım. Bir boyutu var. Çok küçük bir boyut. Yani bugün günümüzde 230 megabaytı çok da bir mesele haline getirecek bir şey yok bence. Bu modeli bilgisayarımıza indiriyoruz. Burada internet bağlantısı gerekiyor tabii ki yani. Çünkü internetten sonuçta bu modeli çekiyorsunuz. Ama bilgisayarınıza indikten sonra artık internet bağlantısını kesseniz bile her şey sizin cihazınızın kendi içinde olup biteceği için internet bağlantısına gerek duymayacaksınız. Bu dediğim gibi sizin sistem kaynaklarınızı çok yoğun kullanan bir yapay zeka olmayacak. Bunu sizin bilgisayarlarınızın işlemcilerine NPU olsun olmasın, yani yapay zekayı çalıştıracak işte çekirdekler mi diyorlar ona tam bilmiyorum ama birim, daha doğrusu yapay zekayı çalıştıracak birim. Bunlar olsun olmasın hiç fark etmeksizin sizin bilgisayarınızda rahatlıkla çalışabilecek. Yani işte sen de NPU istiyorum, işte Copilot Plus bilgisayar olsun falan filan, öyle bir isteği yok. Yani Windows minimum olarak söyleyeyim, Windows onu çalıştıran işletim sistemlerinden itibaren yapay zekayı kullanabileceksiniz. Ama bunun da sebebi yapay zekanın kendisi değil. Yani Windows 10. Neden minimum olarak Windows 10? Şu yüzden NVDA sadece yapay zeka özelliği almıyor 2026.1'de. Ne olacak? NVDA'nın kendisi 64 bite geçiyor. Ama mesele 64 bit meselesi de değil. Mesele NVDA'nın çekirdeğinin güncellenmesi. NVDA'nın ara ara çekirdeği revizyona uğruyor biliyorsunuz. Takip ediyorsanız bunu görmüşsünüzdür. Bu çekirdek revizyona uğradığı için NVDA'nın bu çekirdek güncellemesi Windows 8.1'i desteklemiyor. Yani Windows 8.1 kullanıyorsanız ne yazık ki NVDA'nızı 2026.1'e güncelleyemeyeceksiniz. 2026.1'i güncelleyemeyeceğiniz için de Windows 8.1'dekiler için söylüyorum. 2026.1'e de güncelleyemeyeceğiniz için tabii ki de bu özellikleri alamayacaksınız haliyle. Yani o yüzden minimum olarak, asgari olarak Windows 10 gerekecek bunun için. Yani böyle bir durum var. Bunun dediğim gibi 64 bite geçmekle falan da bilgisi yok veya yapay zekayla da bir ilgisi yok. Bunun tamamen şeyle ilgisi var. NVDA'nın çekirdek revizyonuyla bir ilgisi var. Şimdi durum böyle olduğu için yani Windows 10 kullanmanız gerekecek. Mesele bu. Dediğim gibi bu cihaz içi çalışacak bir yapay zeka. Ama gelelim benim eleştirime. Şimdi ben bu yapay zekanın uzun zamandır farkındayım. Dediğim gibi yakın takibinde olduğum için. NVDA'nın alfanın da alfası diyebileceğim deneme sürümlerinde ben bunu gördüm. Denedim de, test ettim de. Şu anda yapay zeka yerelde değil. Zaten hani yerelleştirilmiş oldu. Yani yerelde değil ne demek? Daha henüz İngilizceyi destekliyor. Türkçe veya diğer dillerin de desteği gelecekmiş. Yani kararlı sürüme ulaşmadan önce geleceği söyleniyor. Şimdi o yüzden ben hani canlı canlı da göstermek isterdim bunu ama zaten geri bildirimi İngilizce olarak vereceği için bizim için çok da bir anlam ifade etmeyecek. Bu yüzden şu anda sadece işin teori kısmını anlatıyorum. Yani bu Türkçeyi de desteklesin. Bunu pratik olarak da göstereceğim. Yani pratik olarak da daha doğrusu göstereceğim. Özür dilerim. Şimdi benim eleştireceğim nokta şu. Arkadaş, yapay zeka bana İngilizce olarak o kadar az geri bildirimde bulundu ki ben kendi fotoğrafımı betimletmiştim. Bana dediği şu sadece.
Vadide duran bir kişinin fotoğrafı. Bakın birkaç kelimeden ibaret. Yani eğer bana böyle birkaç kelime verip geçeceksen sadece, yani senin fotoğraf betimlemeden kastın buysa sağ ol kardeşim, ben almayayım. Eğer çalışıyorsa hala ben Cloud Vision'ı kullanırım daha iyi. Yani dediğim gibi o Cloud Vision'ın yani o kadar çok geri bildirimi var ki, yani bir de yanlış bilmiyorsam işte bu fotoğraf hakkında soru sor gibi özellikler de kazanmıştı galiba. Yani artık yapay zekanın bu noktaya geldiği bir zamanda sen bana böyle 3-5 kelime verip geçeceksen almayın. Yani olmasa da olur. Yani gelse de olur, gelmese de olur gibi bir noktadayım. Ama yani şu an dediğim gibi eli yüzü düzgün değildir. Şu anda daha henüz geliştirilmemiştir. Üstüne çalışılmamıştır. Buna çalışılır. Tamam. Yani benim için o zaman sıkıntı yok. Yani bana uzun geri bildirimler versin. Hatta ben o fotoğraf hakkında da soru sorular bileyim. Yani sonradan böyle özellikler de kazansın. Tamam. Kullanırım yani. Ama şu haliyle ben açıkçası yani çok da heyecanlandıracak bir şey yok. Ama yapay zeka mı yapay zeka. Özellik mi özellik. Yani hepimize hangi haliyle gelir bilmiyorum ama hayırlı olsun. NVDA kullananlar için. Ya dediğim gibi ben onun sadece bir fotoğraf olduğunu, orada bir kişinin olduğunu bileceksem aslında ki ben o fotoğrafta da zaten Fadi'de Madi'de falan değildim. Yani bana doğru bir şekilde geri bildirimde bulunacaksın. Bir de bana bu kadar az geri bildirimde bulunmayacaksın. Hani böyle olacaksa dediğim gibi benim için çok bir anlam ifade etmeyecek ama bakalım geliştirilirse daha detaylı bir şekilde bunun anlatımını yapacağım. Evet, yani bugün anlatacağım bu kadar. Zaten çok da söylenebilecek bir şey yok. Yani hoşuma giden tarafları söyledim, hoşuma gitmeyen tarafı söyledim. Bugünlük benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşımlarınızla ve yorumlarınızla katkıda bulunmayı unutmayınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.